Dua ettik diyor. Fethiye'ye yenen diyor. Hani Fethiye'ye yensek hani o maçta rahat olacaktık ya abi. Diyor dua ettik diyor.
Oldu. Seken top gelecek, elimi at. Elimizi atın. Seken top gelecek. Üzerine pozisyon alacak.
Verme.
Pozisyonunu kaybet.
Diğer taraf.
Bize göre pozisyon al. Güven hocam sağa sola gider. Bize göre, elimizdeki topa göre pozisyon al.
Ben de çok ama bir cevap bulamadım. Bence erkekler.
Bence kadınlar.
Bence erkekler.
Ne ya?
Yani ben izlemek için izlemiyorum.
Erkekler daha çok porno izliyor, karılar daha sapık. Karılar her gün mastürbasyon yapıyor oğlum. Karılar kadar sapık bir millet yok. Bak, karılar çok sapık.
Ama kadınlar istediği zaman erkeğe
Hani sen diyorsun ya biz sapığız. Onlar bizim üç katı.
Erkek daha çok üstün olabilir. Hele bizim ülkede ama ya paraya var ya.
Hadi yap. Bacağını tutma.
3 hafta gün dönmen lazım.
Gece 4'te
Ama 31'in de zeki ayrı be. Değil mi Aykut?
Gel, direğin dibine yerden.
Ayakları mosmor olmuş. Şimdi aramızda birisi var hiç yapmıyor diyordur da. İşte o yüzden günah bilmiyor.
Nasıl? En son hep büyük 31 diyor.
Anladım, güçlüsün.
Öyle ya ama genç şey yapmadım mı?
Murat abi. Önemli soru Melik en son ne zaman yaptın dürüstçe?
Eğer evlenip de yapmadıysa erkek değildir. Kamp dönemlerinde yapmadıysa erkek değildir.
Bacağı değiştirdim.
En son ne zaman yaptın?
Kamp dönemi sakatlık zamanı abi.
Bacağı değiştirdim.
Kim? <laughs>
Hadi beyler.
Ama şey değil mi?
Öyle siyahi Arapları tek ağzına alıyor ya.
Hicap. Hicap. Kapalı hicap. Var var.
O şey ya.
Mia Khalifa'nın hicap versiyonu var. 3 karıyla, 3 Arap.
Arap ya ona.
O annesiyle beraber değil mi abi?
Evet.
<laughs>
Kese götlü.
Ya biz var ya ne cehennemliyiz değil mi? Şu an ben bütün her şeye ortak oldum abi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bravo Yakup.
Göktü.
Bravo Emrah.
Net, bak Ceren'i net ilk üçe yazarım.
Bak çok net.
Net.
Ben mi?
Orhan abi.
Net bizim tesiste.
Yok yaptım ya.
Ben izlesem izliyorum derim. Anıl.
Evet kasık.
Ne? Benim favorim başka ya.
Ya ben öyle porno izlemiyorum ya. Gene
Ben aramıyorum.
Al kasık.
son dönem şeye sardım.
Ben yalan
Türk ifşa.
Seken top atın.
İnsan olabilir. İkiden birini sapık.
Şey mi? Evlenme programları ifşası. <laughs> Orası bu çocuğu.
Orhan abi.
Ömer hocam biraz daha gitsene.
Ya senin ben kalıbını sikeyim ya.
Sen olabilir. Anıl çok izliyordur bizi. Ceren tek başına
Yine.
Kısmetse olur ifşa mı?
izliyor, odada bırakıyor amına koyayım.
Ceren kısmetse olur ifşa mı?
Orada elinizden sekerse gol olur bak.
Tabii tabii.
Aç şimdi düşün.
Felaket aldı onlar.
Bir de bir şey yarışması çıkmış.
Geçmiş olsun. Dikkat.
O Netflix'te bir tane vardı ya, yabancılar yapıyor. 10 erkek 10.
Seks yapmaman lazım.
Too hot to handle.
Her şey var, seks yok.
Too hot to handle.
Yok değil.
At kendini.
Ya bir tane İspanyol program var.
Ne oluyor yapınca hocam?
Ceza yiyor. Para.
Survivor'ın çıplak olduğunu düşün.
Melik abi, adaya gidiyorsun 5 tane taş gibi karı, 5 tane de böyle
Kız erkek çıplak. İnanılmaz iyi.
Evet bu iş.
yakışıklı erkek bildikleri falan iyi böyle. Bizi getirin hocam, bizi getirin.
Ama şey var. Şey var.
Cinsellik yasak.
Bir tane kırmızı
Diğer taraf, diğer
Eğer
ışık var.
kasık.
cinsellik yaptıkça para düşüyor.
Çık. Tamam.
Diğer kasık.
Karşında.
Abi bütün parayı bitiririm ben orada hepsini sikerim.
Evet Burak.
Escort gibi düşün.
Oğlum sikiştiğinde bitiyor.
Para önemli değil. Ama para çok yüksek abi.
Ama bir şey söyleyeyim, Türkiye'dekilerin boku çıktı. Hepsi her platformda da geziyor hepsi.
Bunlar ajans gibi.
Ya orası çocuğum şeye baksana. Amına kodumun oğlu kısmetse olur'a gitti. Oradan Esra Erol'a gitti.
Evet.
Alıyor mu?
Evet.
Hazır mı?
Hadi hocam görelim şu sol ayağına bakalım. Hadi bakalım.
Ah.
Evet.
Evet, ikisi de yap, karşıla. Evet, hızlı, aksiyon yap.
İyice çevir.
Bravo.
İyice çevir rotasyona.
Bir şut ver ona göre.
Bantla ama bantla bantla.
Şimdi hocam.
Evet, çevir yana doğru kaldır.
Önce oradan. Oyun.
Hayır. Buri. Aşağıdan yana doğru al. Aşağıdan. Buri. Heh.
Kalkın.
Evet. Aşağıdan yana doğru.
Bravo.
10 tekrar. İyice çevir.
Bak son 3 maçını kornerle çözdüler.
Kaslarını iyice uzat.
Tutabiliyorsak tutalım. Vermeyelim korner. Tamam mı? Oyun. Hızlı. Açık köşe dikkat Kaan. Kaan yerini bulurken yakın direğe bak. Çapkınoğlu bendesin önce. Oyun.
Bravo. Evet, çok tatlı. Oyun.
Açık.
Gol mü? Arkadaşlar yakın direğe bakalım. Kaleciler. Oyun.
Bandı çıkart, yana doğru koy.
Kalktım.
Beyler gösteriyorum. Arkadaşlar onlar şunu akşam izliyor mu? O kale ama. Gel.
Sendeyiz hocam.
Evet.
Oyun.
İyice çevirdim. İyice çevirdim. 10 tekrar.
Bravo Burak.
İyice çevir.
Bravo.
Kuzu.
Bekle.
Buraya da fazla para atmışsın ha.
Bekle. Şimdi birinci topu maçta nasıl karşılayacaksın? İlk demin Zafer Hoca'nın vurduğu topu. O şekilde mi müdahale yapacaksın? O şekilde mi yapacaksın müdahaleyi?
Vermez, bir daha da vermez.
Bak bir şey söyledi bak. Önce birinci aksiyonu bitir diyor. Lütfen. Lütfen bak. Hızlı çalışacağız. Panik yapmayacağız. Senden doğruyu çabuk yapmanı istiyorum. Hızlı demek bu. Anladın mı? Doğruyu çabuk yapacağım. Oyun.
Bak. Yapıyor. Çevirdim, koydum ve tekrar geriye götürdüm.
Yap hamleni yap. Kaan yap.
Aynı bacak devam. 10 tane haydi.
Son mu Burak?
Evet, büyük çevir, koy, sonra geri götür oraya.
Evet. Kalktım. İyi be. Tamam.
Evet, bitti. Bir tane tersine geçiyor.
İyi bu. Bak buldum abi beni. Evlat dikkat. Gel Kaan.
Evet, değiştiriyoruz. Helal. Güzel.
Bravo. Çıkar. Evet.
Hay bakalım 10 tane. Hay beyler.
Tutalım.
10 tekrar.
Tamam mı? Açık köşe, dikkat, kat, kat. Önce. Bravo. Evet, çok tatlı. Evet.
Beyler arkadaşlar.
Bırak. Bravo. Şimdi bu. Yap, yap, yap.
Bravo. Ay ananı. Pardon Yakup. Yakup bir tane daha yapalım. İlk bana gelecek şekilde bir tane daha yap.
Bu açıktı çünkü.
Sefa geçen de ağrıyordu, bu olmaz. Geçen de ağrıyordu.
Oyun. 4 tane. Kalkmasını bekle.
Instagram'da şeyde ne yazıyor abi? Biyografide.
Kalk. Çok çabuk, çok çabuk. Evet.
I am black.
Değiş. İkinci geç.
You know what to do.
Yakup boşaltanın yerine geç. Burak dinlen. Tamam. Süper. İyi be. Çıksa müthiş olacaktı. Evra dinlen. Go. Bravo. İyi be. Çok güzel.
Aynen. Biraz önce Emrah'ın elini biraz daha yükseltti.
Kalk. Aferin Yakup. Burak tersten başla. Bravo Burak, sal kendini daha, kandır daha. Tam kandırmalık top be. Devam, ay, atak döndü buraya bak.
Devam hocam, devam vur.
Çok ağır geldi ya. Kim? Evet. Hocam var ya bak, gelişini oradan koşarak zınk diye vuracak şimdi bak. Zafer Hoşgör. Bravo hocam.
Gazı verdin bana.
Kanat bana.
Bravo be! Düz aşağı be. Devam. Çapkınoğlu bendesin.
Aynen hocam. Topları bekliyorum.
Tamam. Go. Hocam az cepheye kayalım. Ne oldu?
Bir daha istiyor.
Abi öyle olmaz ki ama ya.
Hocam neler yapıyorsun sen de ya?
Ya Burak üstüne geldi ya şu. Atlasana şunu ya. Ben bir daha nasıl vuracağım o topu şimdi öyle? O kadar yetenekli değilim oğlum ben.
Kırmızı götlü maymunlar oluyor ya.
Haydi. Dön şu köşeye be. Aferin. Hocam yapma hocam. Son. Burak son. Burak en yorgun anındasın, en güzelini yap. Bravo. İşte bu be. Burak ben istediğimi aldım bugün senden. Bugün senden tam istediğimi aldım şimdi, tamam. Oyun. Tam istediğim şekilde bitirdim. Süper. Harika oldu Çapkınoğlu. Bravo.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ay hadi gel. Şu top bozdu seni. En son bir daha yap. Hepsi bitirsin, en son bir daha yap. Yapacak mı? En son. Tamam. En son bir daha yapıyorsun. İlk Zafer Hoca'ya gidecek şekilde yapıyorsun. Oyun. Topla kendine hemen konsantre ol. Son topa.
Bu atışımız Kerem, vallahi Kerem.
Lan düş aşağı be.
Bir daha bir daha. Böyle geliyor.
Tamam en son yap. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Topu nereye atıyor ya? Ayağınla atsan daha iyi yeter.
Ne diyorsun ya?
Yabancılar ikinci yarı.
Çok iyi müdahale, çok iyi müdahale.
Şeye gitti.
Hocam hoş geldin.
Eyvallah.
Hoş geldin yaptın.
Haydi. Ekstralar var.
Takımda böyle. Alt takımda çıkıyor. Ben bayram
Ben geçtim. Vallahi. Lan! Oy!
Benden tam olarak istediğini alamadı.
Çok güzel. Çok güzel. Abi gol yiyin gol. Fark etmiyor. O topları çıkarmak için uğraştığında bir yerden sonra çıkacak zaten. Rahat ol. Emin ol. Burak sen en iyisi vuruşlarla boşalt orayı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ya o topu düşürürüm öyle işte. Şuraya düşürecek. Düşüremez. Hadi Yakup'u yok mu ekstra? Bu ne oğlum? Sen en küçüksün. En çok sen çalışacaksın ya. O ne memur gibisin ya. Hocam şuna bak ya. Hocam ben senin elinde böyle miydim be? Sıfır yetenek ama acayip çalışıyordum.
Yakup bura boş ya. Beni de zorluyor ya.
Aferin. At sana işi oldu.